Welcome to Mobile Legends!
Hareket etmem için soldaki joystick'e yön ver. Düşman geliyor. Onları ez ve geç. Temel saldırı yapmak için zararlı bombayı açmak için buraya dokun. Düşmana hasar vermek ve ekstra hareket hızı kazanmak için zararlı bomba. Büyük bir minyon dalgası yaklaşıyor. Hepsini katlet. Hiçlik. Düşman Belmont görüldü. Öldür onu.
First Blood.
Seviye üçe yükseldiğime göre doğrudan ekipman almak için buraya dokun. Her zamankinden daha güçlü hissediyorum. Devam etmeye var mısın? Dikkat et. Kule bana ciddi hasarlar verebilir. Onu yıkmak için önce minyonlarımızın saldırmasını bekleyelim.
You destroyed a turret.
Harika. Seviye dörde ulaş. Düşman Alice burada. İndir onu.
Time to shine. You have slain an enemy.
Doğrudan ekipman almak için buraya dokun. Düşman üssü tam karşımızda. Kristali yok et ve zaferin tadını çıkaralım.